Herkese selamlar. Bugün sizlerle kış aylarınızın vazgeçilmezi olacak şahane bir kabak tatlısı tarifiyle geldim. Buyurun yapımına başlayalım. iki kilogram kabak kullanacağız bu tarif için. Kabakların çekirdeklerini ayıkladım ve üzerindeki şu ince tabakayı bıçak yardımıyla alıyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Pürüzsüz olsun diye şu üzerindeki ince tabakayı yavaşça kesip alıyoruz üzerinden. Hepsini bu şekilde çektim ve dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Kabuğunu da soyuyorum. Eğer dilimleyip kabuğunu soyarsanız çok daha kolay olur işiniz. Fazla ince yapmazsanız da piştikten sonra yok olmayacaktır. Daha lezzetli olacaktır. Fazla inceltmeyin kabaklarınızı. Bu şekilde dilim dilim bırakırsanız daha lezzetli olacaktır. Ve kabakların kabuklarını çekiyorum. Bu da sonuncusu. Hepsini bu şekilde hazırladım. Tencerenin içerisine alıyorum. Tencerenin içerisine dilimleri yan yana diziyorum. Hepsini tencereye koyuyorum ve üzerine üç su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Su bardağı ölçüsü iki yüz milim. Klasik su bardağı, o yüzden onu göstermek istedim önce. Ve geri kalan iki su bardağını da üzerine ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum ve bu şekilde üç saat bekletiyorum. İstiyorsanız siz akşamdan yapıp sabaha ocağa koyabilirsiniz ama üç saat yeterli olacaktır. Hatta üzerindeki hemen suyunu göstermek istiyorum. üç saatin sonunda bu şekilde oldu. Bu kadarı yeterli olacaktır. Ocağa alıyorum. Hadi bakalım ocağa. Ocağa koydum. Şu anda kısık ateşte. Kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra ocağın altını bir tık kaldırıyorum ve bu şekilde hafif yumuşayana kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi şu an kısık ateşte kaynıyor. Ocağın altını biraz kaldırdım. Hemen kapağı açıp göstermek istiyorum. Kaynama şekli bu sefer bu şekilde kaynıyor. Kabak bayağı su bıraktığı için bakın altındaki şerbet gidecek diye düşünmeyin. Hemen bir tanesini alıyorum ve yumuşayıp yumuşamadığına bakıyorum. Evet, hafif yumuşamış, bu kadarı yeterli olacaktır. Bir tak daha kaynatırsam bu şekilde fırına vereceğimiz için dağılacaktır. Bu kadarı yeterli. Ve istediğiniz fırın tepsisine alabilirsiniz. Borcama koyuyorum şu anda ben. Fırında da on on beş dakika arası pişireceğimiz için ocakta pişirdiğimizde fazla dağılmamasına dikkat edelim.
Hepsini tepsinin içerisine aldım ve kalan şerbetini de üzerine ekliyorum. Hepsini koyuyorum. Ve bu şekilde iki yüz derecelik fırında kızarana kadar, hafif üstü kuruyana kadar pişiriyorum. Hadi bakalım fırına. Fırında gördüğünüz gibi bu şekilde kaynıyor. Fırının en alt katına koyuyoruz ki alttan kaynasın ve üzerindeki şerbet yoğunlaşsın. Ve son olarak da köpük köpük oldu. Bu şekilde kaynıyor. Hemen fırından alıyorum. O kadar güzel görünüyor ki bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Tezgahta güzelce soğuduktan sonra servise alacağım. Ve balkabağı tatlısı hazır. Hemen servise alıyorum. Bu arada dolaba koymadım. Güzelce soğuduktan sonra servise alıyorum. Dolaba koyarsanız da üzerine streçleyip koyarsınız. Altındaki şerbet de bu arada dolaba koyarsanız daha da yoğunlaşacaktır. Daha da güzel olacaktır. Ben çekim için hemen servise alıyorum. Üzerindeki şerbetten de üzerine ekliyorum. O kadar güzel görünüyor ki mutlaka bu tarifi deneyin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Üzerinde olmazsa olmaz tahini de gezdiriyorum. Şöyle bolca koyuyorum. Üzerinde irice kesilmiş ceviz koyuyorum. Harika görünüyor. Kış ayların vazgeçilmezi. Çocuklarımıza, kendimize yapabileceğimiz şahane bir tatlı. Mutlaka bu tarifi deneyin. Yumuşacık, harika görünüyor. Hemen elime alıp kesip size göstermek istiyorum. Yapımı çok kolay, şahane oldu. Şöyle çatalla kesmek istiyorum. Yumuşacık oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olun lütfen.